Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayında Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ve onun dizi dibinde büyümüş sahabenin Ramazan ayı oruç ile olan ilişkisi nasıldı? Bakın kardeşlerim, Ramazan ayında bulunmamız hasebiyle Ramazan ayı aslında bizler için büyük bir nimet, büyük bir rahmet, aynı zamanda fırsattır. İşte bu sebeple değerli kardeşlerim, Ramazan ayını çok ciddi anlamda tamamıyla hayatımızda egemen kılabilmek için bu yönüyle ibadetlerimizde sabır, samimiyet, ihlasa çok ciddi anlamda ihtiyacımız var. Ve bunun için kardeşlerim, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ve sahabesinin nezdinde Ramazan ayı geldiğinde farklı bir hava eserdi. Öyle ki Ramazan ayını öğrenmek istiyorsan, Ramazan ayını oruçla dolu dolu geçirmek istiyorsan ya da Ramazan ayının muhtevası nedir onu öğrenmek istiyorsan, şüphesiz ki senin için ve benim için Resulullah'ta güzel örnekler vardır. Öyle ki Rabbimiz Allah Kerim kitabında لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Şüphesiz ki sizin için Resulullah'ta güzel örnekler vardır. Yine Rabbimiz Allah Kerim kitabında Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Eğer gerçekten Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, Resul'e ittiba edin. İşte bu yönle değerli kardeşlerim, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'a ittiba etmek, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam örnek almak biz müminlerin en öncelikli konusudur. Neden? Çünkü Kur'an'ı pratik olarak yaşayan, hayata yansıtan, öğrenmemize ve kendisiyle amel etmemize sebep olan hiç şüphesiz ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın ister Ramazan ayında olsun, ister diğer aylarda olsun müminlerin bunu hayatlarında görüntülemeleridir. İşte bu yöne değerli kardeşlerim, Ramazan ayını çok ciddi anlamda fırsata çevirebiliriz. Dualarımızın kabul edilebilmesi için bir fırsattır. Rahmete ulaşmanın, rızka ulaşmanın, nimete ulaşmanın, Allah'ın razı olduğu ya da hidayete ulaşabilmek için bu Ramazan ayını en doğru şekilde, en güzel şekilde fırsata çevireceğiz. Bu yönüyle acaba Allah Resulü Ramazan ayına girdiğinde o Ramazan ayı olan ilişkisi nasıldı? Sahabeler Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın dizi dibinde büyümüştü. Peki sahabeler Ramazan ayına girdiklerinde onların hayatlarında Ramazan ayı nasıl yansıyordu? Bunları çok iyi bilmek durumundayız. Öyle ki sahabe Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam'ın dizi dibinde büyümüş, Kur'an'ı öğrenmiş, Kur'an'ı ile amel etmiş ve Rablerine yönelme noktasında çok ciddi anlamda büyük mücadeleler vermiştir. Nitekim Allah Azze ve Celle Bakara suresi 137 ayetinde ve in amenu bimisli ma amentum bih fakat ettedev. Eğer siz sahabe gibi misli mislini onlar gibi hidayete ya da iman ederseniz onlar gibi hidayete ermiş olursunuz. İşte bu ayeti kerimenin anlamıyla sahabe gibi iman etmek, sahabe gibi amel etmek, sahabe gibi hidayet yollarını aramak bizim için önemlidir. Bu yönle kardeşlerim bakın, Hicri 15 yıl, Hicretin 15. senesinde özellikle kardeşlerim, yani Risaletin 15. yılında ilk defa Ramazan ayı farz kılınacak. İlk defa Müslümanlar Ramazan ayında 30 gün oruç tutacak. Öyle ki daha önceleri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve ashabına aşure günleri oruç farzdı ve diğer ibadetlere gelince kardeşlerim, diğer ibadetlerde Allah Sübhane ve Teala bu meselede onlara farz kılmamıştı. Ama bu Ramazan ayını hicretin, Risaletten tam 15 yıl sonra farz namaz kılınacak. Rabbimiz Allah Kerim kitabında Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablik leallekum tettekun. Ey iman edenler, size oruç farz kılındığı gibi sizden öncekilerinde farz kılındı. Umulur ki tettekun, umulur ki sakınırsınız, umulur ki korkarsınız, umulur ki kendinizi şirkten, küfürden, haramdan korursunuz. İşte bu açıdan değerli kardeşlerim, Ramazan ayını dolu dolu geçirmenin yöntemi peygamberin hayatında Ramazan nedir onu öğrenmekle geçer. Ya da sahabe Ramazan ayını nasıl geçiriyorsa o şekilde geçirmemiz gerekir. Neden? Çünkü Ramazan ayı 11 ayın sultanıdır. Ramazan ayı Kur'an'ın indirildiği aydır. Ramazan ayı gerçekten de Allah'ın kullarına rahmet ettiği, kullarına hidayet yollarını gösterdiği bir aydır ve tamamıyla Kur'an bu ayda inmiştir. Hak ile batılın ayrılması bu ayda gerçekleşmiştir. Yine bununla beraber kardeşlerim birçok alanda Ramazan ayında müminler büyük nimetlere, büyük rahmetlere ulaşmışlardır. Bu açıdan Ramazan ayına ulaştığımız anda yapmamız gereken şeyleri çok iyi bilmemiz lazım. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ashabına şunu söylüyordu. Men sâme ramadan imanen ve ihtisaben gufire lehu mâ taqaddam min zenbi. Kim iman ederek mükafatını yalnız Allah'tan beklemek suretiyle Ramazan orucunu tutarsa gufire lehu ma taqaddeme zenbi. Onun geçmiş günahları affedilir. İşte bu büyük bir müjdedir. Bu büyük bir nimet ve büyük bir rahmettir. Biz müminler olarak Ramazan ayını çok iyi geçirmemiz lazım. Değerli kardeşlerim, peki Allah Resulü Aleyhisselam ve ashabı Ramazan ayını nasıl geçiriyorlardı? Kardeşlerim, Ramazan ayı cihat ayıdır. Ramazan ayı Allah'ın dinine yardım etme ayı. Allah'ın dinine yardım eden, Allah ile bağlarını güçlendiren, duaların kabul edildiği bir ayıdır. Ramazan ayı kardeşlerim, Kur'an ayıdır. Ramazan ayı zikir ayıdır ve biz bu yönüyle Ramazan ayını dolu dolu geçireceğiz. Çünkü Allah Resulü ve ashabının hayatında işte biz bu ibadetleri görüyoruz. Bakın kardeşlerim, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Ramazan ayında cihat ordularını hazırlıyordu. Bedir'de müşriklerle olan savaşımız hangi ayda olmuştu? Ramazan ayında olmamış mıydı? O gün müşrikler 1000 kişilik bir grup, bir orduyla 305 kişilik mümin ordusuna karşı bir savaş, bir ultimatom, bir çatışma sancağıyla Müslümanların karşılarına gelmemişler miydi? Ve bu gerçekleşen savaş Ramazan ayında olmuştu. Mekke'nin fethi hangi ayda olmuştu? Mekke'nin müşriklerinin o putlarının yıkılması, Kabe'nin etrafında 360 put ve evlerin içindeki nice putların yıkılıp dağılması hangi ayda oldu? Mekke fethi hangi ayda fethedildi? Ramazan ayında fethedilmedi mi? Kardeşlerim, Tebuk seferi hangi ayda gerçekleşti? Öyle ki Tebuk seferi kardeşlerim İslam tarihinde en zorlu, en zorlu, hatta Ceyşül Usra, en zorlu ordu, en zorlu savaş Tebuk Savaşı'dır. Nitekim müminler yaklaşık 30 bin kişilik bir ordu hazırlamış. Öyle ki bahar gelmiş, serinlik almış başını gitmiş, meyveler olgunlaşmış, insanların dışarıya çıkmayacağı, insanların cihatta nefislerine çok ağır geleceği bir dönemde işte o Ramazan ayında Resulullah Efendimizin komutanlığında 30 bin kişilik İslam ordusu Bizanslara karşı bir savaş ilan ediyordu. Öyle ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Bizans ordularının sınırlarına, onların ülkelerinin sınırlarına kadar gelecek. Bizans İmparatoru Heraklius Allah Resulü'yle savaşmayacak. Niye? Çünkü onun bir peygamber olduğunu biliyordu. Çatışmayı göze alamıyordu. Öyle ki Allah Resulü o civar bölgelerinin ne kadar Arap müşriklerden varsa onların hepsini cizyeye bağladı ve bunların hepsi Ramazan ayında gerçekleşti. Kardeşlerim, Yemen'in fethedilmesi, Yemen toplumunun iman etmesi, Ali radıyallahu anh'ın 300 kişilik süvari ile Yemen'e gittiği o ay hangi aydır? Ramazan ayı değil midir? İşte kardeşlerim, biz Ramazan ayını dolu dolu geçirmeliyiz. Ramazan ayını hayatımızda görüntüleyen, hayatımızda ikame eden, Ramazan ayında Rabbimiz olan Allah bize ne emretmişse ve bu ay içerisinde Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın sünneti neyse bunu yerine getirmek biz müminlerin en asli görevidir. Ve biz bugün Ramazan ayında işte bugün sokaklara çıkmalıyız. Bugün mahalleleri gezmeliyiz. Bugün evleri dolaşmalıyız. İnsanlara Allah'ı davet etmeliyiz. İmana davet etmeliyiz. İyiliği emreden, kötülüğü nehyeden ve bu yönle İslami çalışmalarda bulunmakla mükellefiz. İşte bu ay bir nimet ayıdır, bir rahmet ayıdır. Öyle ki kardeşlerim, bu ayda bir gece vardır. O gece 1000 aydan daha hayırlı bir aydır. O öyle bir gecedir ki bir insanın ortalama yaşının üstünde olan ve yaklaşık olarak 83 yıla tekabül eden 1000 aydan bahsedeceğiz. Bu 1000 ay dediğimiz şey bir gecede gerçekleşebilecek, bir gecede kazanımları olan, bir gecede 83 yıllık günah varsa, küfür varsa, şirk varsa, haram varsa, başı bozukluk varsa o gecede 83 yıllık zulmün, kötülüğün sonlandırılması, tövbelerin kabul edilmesi anlamına gelecek. Yani bir insan düşünün, 83 yıl boyunca Allah ile çatışacak. Hayatında imanı, İslam'ı görüntülemeyecek. Hayatında şirk ve küfür unsurları olacak. Hayatında kötülük ve zulüm olacak ve ona Allah bir fırsat verecek. Kadir gecesinde samimiyet, ihlas, teslimiyet, Allah ile bağını güçlendirme noktasında gelecek ve Rabbine duada bulunacak. Allah'ım affet beni, Rabbim günahlarımı bağışla, kendime zulmettim şeklinde Allah'a tövbede bulunduğunda o kimsenin kim olursa olsun, ne kadar günah olursa olsun Allah'ın onu affedeceğini ne yapıyor kardeşlerim? Allah vaatte bulunuyor. Yine bununla beraber bir insan, normal bir insanın sabah akşam İslam'ın kendisine farz kıldığı namaz, oruç, zekat, cihat, ibadetin hangisi olursa olsun o gece içerisinde normal bir insanın 83 yıl içerisinde kazanılması gereken ne kadar sevap varsa onu bir gecede kazanabilecek bir fırsatı Allah sana verirken sakın gafillerden olma. Allah sana bu rahmeti indirirken sakın dinden yüz çevirenlerden olma. Allah sana yardımını, senin duanı kabul edecek ve sana yollarını gösterecek bu fırsatı verirken sakın ha sakın bu gece konusunda bir gafletin içinde olma. Allah ayette ne diyor? İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Şüphesiz ki biz onu, Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Sen Leyletul Kadr, o Kadir gecesinin ne olduğunu nereden bileceksin? Leyletul Kadr hayrun min elfi şehr. O Kadir gecesi 1000 aydan, 83 yıl kardeşlerim, 1000 aydan daha hayırlıdır. Tenezzülü melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emir. Melekler Allah'ın emri ve onun esenliğiyle tamamıyla o serinliğin vaktine kadar büyük bir sükunet, büyük bir huzur ve büyük bir emniyetle inerler de inerler. Ne için inerler kardeşlerim? Selamun hiye hatta metla'ul fecr. O fecrin çıkışındaki o esenliğe kadar. Niye? Çünkü o gün o meleklerin inişi kardeşlerim, müminlerin tamamıyla bazı gerçeklere, bazı hakikatlere ulaşıp Allah'a kulluklarını, İslami bilinçlerini kazanmaları için Allah'ın meleklerinin Allah'a dua ederek müminlerin İslam'la tanışması içindir. İşte bu yönle kardeşlerim bu ay Kadir Gecesi'dir ve bu ayda mutlaka müminler Kadir Gecesi'ni en güzel şekilde yerine getirmesi lazım. Kardeşlerim bakın Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Ramazan ayında cihat ettiğinden bahsettik. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Ramazan ayına önem verir ve Ramazan ayında iftar ile ilgili çok ciddi anlamda ehemmiyet verir. Öyle ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın tamamıyla iftar vaktini önemser ve iftar vaktini geciktirmeksizin hemen oruçların açılması gerektiğini vurgulamıştır. Nitekim Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Tirmizi'nin tahric ettiği bir hadiste kullarımın bana en sevgili olanı oruç açmakta acele davrananlardır buyuruyor. Yani bir mümin iftar vaktine ulaştığında asla geciktirmemesi gerekir. İşte Allah Resulü aleyhissalatü vesselam iftar vaktini geciktirmeksizin, hatta bazı rivayetlerde daha iftar vakti çok yakın zamanda sofraya oturur ve beklerdi. Ondan sonra Allah Resulü aleyhissalatu vesselam iftar ezan okunduktan hemen sonra Allah Resulü bulursa ilk önce hurmayla orucunu açardı. Eğer hurma bulmaz ise su ile orucunu açardı ve bu şekilde bize nasıl iftar açmamız gerektiğini, ne ile iftar açmamız gerektiğini en güzel şekilde öğretmektedir. Yine bakın kardeşlerim, Allah Resulü aleyhisselam Ramazan ayına girdiğinde gündeme getirdiği en önemli ibadetten bir tanesi teravih namazıdır. Maalesef bugün bazı kardeşlerin nefsine ağır geliyor.
Teravih namazına gelmek istemeyenler var. Teravih namazını kılmak istemeyenler var. Teravih konusunda nasipsizliği tercih eden bazı kardeşler var. Ey kardeşlerim, Ramazan ayının bir ibadet ayı olduğunu, bir kulluk ve bir iman birimi olduğunu ve bu ay içerisinde teravih namazının öyle bir nimet, öyle bir rahmet, öyle bir ihlasın sonucunda Allah'ın kulunu affedeceği büyük bir ibadet olduğunu çok iyi bilmek durumundasın. Öyle ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam teravih namazını kılmıştır ve sahabe de kıldırmıştır. Ve bu açıdan kardeşlerim, Buhari'nin rivayet ettiği sahih rivayette Allah Resulü aleyhissalatu vesselam 8 rekat namazla beraber bazen 3 rekat vitir, bazen 5 rekat vitir şeklinde teravih namazını eda etmiştir. En sahih olan 8 rekattır. Yine bununla beraber İmam Şafii, İmam Ahmed bin Hanbel, İmam Ebu Hanife gibi büyük alimler tamamıyla getirdikleri başka deliller ki bu deliller kardeşler aslında Buhari'nin tahric ettiği hadise kıyasla daha zayıf konumdadırlar. Onlarsa 20 rekat olarak teravih namazını eda etmişlerdir. İmam Malik ise 36 rekat şeklinde teravih namazını eda etmişlerdir. İşte bu açıdan kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselam ve ashabı Ramazan ayında teravih namazlarını kılarlardı. İster evlerinde kılarlardı, ister cemaatle kılarlardı. Bu konuda kimse kınanmazdı. Ve bu açıdan sahabeler kendileri mescitlere gelirlerdi ve Müslümanlar Ömer İbni Hattab radıyallahu anh'ın tamamıyla tavsiyesiyle, emriyle onlar bir araya gelecekler ve cemaatle namazlarını ikame edeceklerdir. Ve biz de Müslümanlar olarak bu Ramazan ayını dolu dolu geçirmek istiyorsak mutlaka teravih namazına katılımda bulunmak durumundayız kardeşlerim. Yine bakın kardeşlerim, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Ramazan ayında Kur'an'ı çok önemser ve Kur'an'ı Ramazan ayında iki defa Cebrail aleyhisselamla kendisi mukabele tarzında Kur'an'ı okurdu. Öyle ki Kur'an kardeşlerim Ramazan ayında inmiştir. Sen Ramazan ayında Rabbini tanıyacaksın. Sen Ramazan ayında kulluk birimlerini tanıyacaksın. Sen Ramazan ayında Allah'ın yasalarıyla, Allah'ın hukuk normlarıyla, Allah'ın yaşam programıyla tanışacaksın. Sen Ramazan ayında hayatını ıslah etme, hayatını terbiye etme, hayatını tamamıyla ilahi öğretilere uygun bir şekilde geçirebilmek için bir ıslah, bir terbiye, bir değişim ve dönüşümün sonucunda 11 aya kendini İslami bir hayat için tamamıyla uygulayabilecek ve devam ettirebilecek bir ortamın oluşması noktasında bir mücadele içinde olmalısın. Değerli kardeşlerim, mutlaka her birimiz Kur'an okumalıyız.
Kur'an okumasını bilmeyenler, Kur'an'ı Arapça okumayanlar ya da Kur'an'ı okuma fırsatları olmalarına rağmen bu açıdan Kur'an'ı öğrenme konusunda tembellik gösterenler bilsinler ki onların yaptıkları büyük bir hata, büyük bir nasipsizliktir. Çünkü Rabbimiz olan Allah Kerim kitabında وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Şüphesiz ki bu Kur'an'ı biz kolaylaştırdık. Biz bu Kur'an'ı öğüt alsın diye kolaylaştırdık. O halde öğüt alacak olanlar yok mudur? Ayeti tamamıyla bu meselede bize neyi öğretiyor kardeşlerim? Kur'an'ın kolay olduğunu, okunabildiğini, amel edilebilir olduğunu ve bizim hayatımıza, fıtratımıza, tabiatımıza, yasalarıyla, değer yargılarıyla uygun olduğunu gündeme getirirken bazı kardeşlerimiz hocam ben Kur'an okuyamıyorum, hocam bana zor geliyor gibi bütün mazeretler büyük bir yalan, büyük bir aldatmadır. Allah'tan korkun. Allah Hadid suresinde 7 yerde üst üste aynı ayeti, kardeşlerim üst üste 7 ayette وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِذِكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ, şüphesiz biz Kur'an'ı kolaylaştırdık. Bundan öğüt alacak yok mudur ayetiyle biz anlıyoruz ki kardeşlerim mutlaka Kur'an okumalıyız. Kardeşlerim, Kur'an okumakla beraber son olarak şunu söyleyeyim. Biz müminler olarak Ramazan ayını nasıl geçirmeliyiz? Ramazan ayını nasıl eda etmeliyiz kardeşlerim? Bakın biz daha demin Kur'an'dan, sünnetten getirdiğimiz delillerle sahabenin ve özellikle Resulullah Efendimizin hayatında Ramazan ayı olduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir cömertti ki sadaka, zekat, infakta bulunuyordu. Öyle ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu ayda teravih namazını kıldırıyor, ibadetlerini çoğaltıyor, Kur'an okur, zikir yapar ve birçok ibadette sahabeye örnek olurdu. İşte biz de bu ay içerisinde kendimizi düzeltmeli, büyük bir değişim ve dönüşümün sonucunda Allah Resulü ve ashabının şahsında ibadetleri en güzel şekilde yerine getirebilme noktasında bir mücadele içinde olacağız. Eğer sen namaz kılmıyorsan, eğer sen Ramazan ayında oruç tutmuyorsan, eğer sen Ramazan ayını gaflet içinde geçiriyorsan, malın, mülkün, makamın adamı olma noktasında hala bir mücadele içindeysen, sen dünyada da ahirette de nasibi kendisine kesilmiş, maalesef birçok alanda nasipsiz bir adam olursun. Eğer sen Ramazan ayında Allah'a olan bağını güçlendirmiyorsan, Ramazan ayında kulluğunu gündeme getirmiyorsan, işte bu Allah ile bağın kopması anlamındadır. O zaman kardeşlerim, Ramazan ayında ne yapacağız? Bir, kardeşlerim, namazlarımıza daha fazla ehemmiyet göstereceğiz. Namazlarımızı en güzel şekilde kılacağız ve namazlarımızın vakitlerinde asla tembellik göstermeyeceğiz. Bazen kardeşlerimiz çarşıda, pazarda alışveriş yapıyorum diyor, namazı geciktiriyor. Ya da bazı kadınlar evlerinde benim işim var ya da şu var, kadın namazını geciktirip kaza edebiliyor. Bu Allah katında asla kabul edilmeyecek bir mazeret olmakla beraber büyük bir zulüm, büyük bir kötülüktür. Çünkü namaz tamamıyla tevhidin yansımasıdır. Namazın olmadığı yerde tevhid olmaz. Tevhidin olduğu yerde namaz vardır. Bu yönüyle kardeşlerim, namaza çok önemli ehemmiyet vereceğiz. Yine bununla beraber kardeşlerim, Ramazan ayında özellikle ilahi öğretileri, Kur'an'ı, sünneti öğrenme, onunla amel etme konusunda Kur'an'ı okuma, tevhid ile ilgili, imanla ilgili kitap okuma, dinimizi tanıma, öğrenme ve amel etme noktasında mutlaka ciddi anlamda bir mücadele içinde olmamız lazım. Eğer siz dininizi bilmiyorsanız, eğer siz inandığınız Rabbinizi bilmiyorsanız, eğer inandığınız peygamberi tanımıyorsanız, o din Allah'ın dini olmadığı gibi o inandığınız Allah, Allah'ın razı olduğu, kendisinde beklediği o niteliklerin tamamıyla hakkı yerine getirmediği için asla kabul etmeyeceği bir ilah olur. Bu yönüyle kardeşlerim, biz müminler Ramazan ayında tevhidi çok iyi bilmeliyiz. Herkes mutlaka kitap okuması lazım. Çok yoğun olabilirsin. 20 sayfa, 30 sayfa okursan bu sana çok büyük fayda sağlayacaktır. Yine bununla beraber kardeşlerim, Ramazan ayında davet yapmak. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene ve cadilhum billeti ahsen. En güzel şekilde onları Rabbinin yoluna öğütle, nasihatle davet et ve onlarla en güzel şekilde tartış. Biz davet yapacağız. Çünkü Allah Resulü Ramazan ayında böyle yapıyordu. Cihat yapacaksınız kardeşlerim. Hocam cihat nedir? Cihat birilerinin hidayetine vesile olmandır. Cihat iyiliği emretmendir. Kötülüğü nehyetmendir. Cihat Allah'ın davasına yardım etmendir. Cihat İslami çalışmalarda bulunman demektir. Kadınıyla erkeğiyle kardeşlerim, bu meseleyi ciddiye alacağız. Ahlaklı bireyler olacağız. İftira, dedikodu, kötü ahlaktan kaçınacağız. Neden? Çünkü Ramazan ayı kardeşlerim bir ıslah ve terbiye ayıdır. Eğer sen Erkeğiyle kadınıyla şu Ramazan ayında dedikoduyu terk etmiyorsan, gıybeti terk etmiyorsan, giyim ve kuşamını İslam'a göre uygun bir şekilde biçimlendirmiyorsan, eğer sen kötü sözler söylüyorsan, ahlakında bozukluk, murdarlık varsa bil ki sen Allah'ın kendisinden rahmet etmediği büyük bir nasipsizsin. Kardeşlerim, iman ile ahlak birbirinden ayrılmayan bir madalyonun iki yüzüdür. Nasıl ki bir madalyon yüzünü diğerinden ayıramıyorsanız, aynı şekilde kardeşlerim imanı ahlaktan, ahlakı imandan asla ayıramazsınız. Bu yönüyle biz ahlaka önem vereceğiz. Kadınıyla erkeğiyle birbirimize karşı dürüst, samimi, ahlaklı olacağız. Hatamız olacak, hataları bağışlayan olacağız. Kötü bir şey yapmış olabiliriz. Biz o kardeşimize karşı kin, nefret duymayacak, onun daha dürüst, iyi olabilmesi için elimizden geleni yapacağız. Kardeşlerim, Ramazan ayı zikir ayıdır kardeşlerim. Bu ayda sürekli zikir, dilinizi zikre alıştıracaksınız. İbadetlere alıştıracaksınız kendinizi. Allah'a yönelecek, Allah Allah bağınızı güçlendirme noktasında çok ciddi anlamda bir mücadele içinde olmanız lazım. Bakın kardeşlerim, gerçekten Ramazan ayının bir Kur'an ayı olduğunu ifade ettik. Bu ayın büyük bir rahmet ayı olduğunu söylemiştik. Allah Azze ve Celle tamamıyla Ramazan ayının ve kendisine tutulan orucun hesabının, sevabının kendisine ait olduğunu ve onun kuluna vereceğini ve kulunu mutlu edeceğini, kulun da Allah'tan, Allah'ın da kuldan razı olacağını ifade ederken bugün insanların birçokları bu meselede büyük bir gafletin içinde büyük bir zulme sebep olmaktadır. Bakın kardeşlerim, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir sefere çıktığında Ramazan ayında oruçtu. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bu Ramazan ayında seferde cihat yapıyor ve bu seferde kardeşlerim oruç olması Müslümanları yorgunlaştırmıştı. Efendimiz herkesin arasından çıkıp herkesin görebileceği bir yerde bardağı aldı, bir yudum su içti ve ondan sonra onların oruçlarının bozmasını istedi. Neden? Çünkü Ramazan ayında başlatılan bu seferde bir cihat vardı. Cihatın kazanımları, cihatın hedefine ulaşabilmesi için orucu bozmalarını Allah Resulü Aleyhisselam bir ruhsat olarak izin veriyor ve bunun sonucunda kardeşlerim orası fethediliyor. İşte biz de müminler olarak mutlaka bu ayı fırsata çevireceğiz. Kulluğumuzu en güzel şekilde yerine koyacağız. İbadet var, zikir var, kulluk var, itaat var, Kur'an'ı öğrenme var, Kur'an'la amel etmek vardır. Ahlakımızı güzelleştiriyoruz ve bunun için de Allah'tan bol bol dua talebinde bulunuyoruz. Kardeşlerim tekrar söylüyorum. Mutlaka duanız varsa, Duanızı yapın. Ey kadınlar, ey erkekler, yaşlısıyla genciyle gerçekten dua edeceğiniz bir vakit vardır ki o dua tamamıyla iftar vakti Resulullah Efendimizin ifadesiyle duaların kabul edileceği bir zaman dilimidir. İşte bu dilimi en iyi, doğru ve kabul edilebilmesi için fırsata çevirmemiz lazım. Rabbimiz olan Allah Ramazan ayını en güzel şekilde ihya eden, samimiyetle, ihlasla kendisine kul olmuş, kendisi uğrunda mücadele eden, onun dinine yardım eden kullardan olmayı bize nasip etsin. Eksiklerimizi gidersin, önümüzdeki engelleri kaldırsın, bize yeni yeni kardeşler, yeni yeni dava adamları nasip etsin ve onun uğrunda mücadele eden bir kadronun meydana gelmesi için Allah bize yardım etsin. Allah şu Ramazan ayında önümüzü açmakla beraber Allah'tan birçok alanda tevhid davetinin ulaşması noktasında bizi görevlendirmesini, bize rahmet etmesini ve aynı zamanda bize yol göstermesini niyaz ediyoruz. Amin. Ahiru da'vetuna enelhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefi husur illellezine amenu ve amilus salihati ve tevassav bil hakki ve tevassav bis sabr.